Denizli'nin Buldan ilçesi Yenicekent mahallesinde bulunan Tripolis Antik Kenti, Denizli merkeze otuz sekiz kilometre, Buldan merkeze on dört kilometre mesafede bulunmaktadır. Tripolis Antik Kenti, tarihi milattan önce beş bin beş yüz yılına kadar uzanan antik yerleşim yerlerinden. Tripolis Antik Kenti, Frigya ve Karya bölgelerine ulaşımı sağlayan önemli ticaret ve tarım merkezlerinden biri olmuş. Milattan sonra dördüncü yüzyıla tarihlenen konut duvarlarındaki süslemeler ve zemindeki mozaik döşemeler kentin sivil mimarisine ışık tutuyor. Tripolis Antik Kenti'nde yapılmış kazı çalışmalarından ulaşılan izlerden bir tanesi sekiz odalı mozaikli evdir. Bu evin zemini renkli taşlarla döşenmiştir. Tripolis Antik Kenti, Menderes Nehri kıyısında yamaç üzerinde kurulmuştur. Kuruluş biçimiyle yörenin en zengin kentleri arasında yer almaktadır. dört yüz elli metre uzunluğunda olan Sütunlu Cadde, kentin güneyinde yer alır. Kent içinde tiyatro, hamam, şehir binası, kale ve surlar yer almaktadır.
Sur duvarı ile kemerli yapısına inşa edilmiş kilise, geç Roma, erken Bizans dönemi eserlerinden. Hierapolis Caddesi, kentin ana caddesiymiş. Geç Helenistik, erken Roma döneminde inşa edilen kemerli yapının kuzey yarısında metal, kemik, seramik üretilmiş, güney yarısında da satışa sunulmuştur. Üç bölgenin kesiştiği noktada kurulan, üç şehir anlamına gelen Tripolis Antik Kenti, tarih severlerin kesinlikle görmesi gereken yerlerden. Agora Meydanı, şehirle ilgili politik, dini, ticari faaliyetlerin gerçekleştiği halka açık geniş alan olarak kullanılmıştır. Agora'nın güneyinde Sütunlu Cadde, doğusunda Hierapolis Caddesi, batısında ise bouliterion Meclis Binası bulunmaktadır.
Tripolis antik kenti girişi ücretsizdir. Latrina denen bu alan hem tuvalet hem sosyalleşme için kullanılmış. Bu kentin ilk kuruluşunun Lidyalılar tarafından olduğunu belirten bazı belgelere rastlanmıştır. Bazı kaynaklarda adının Apollonia olduğu belirtilmektedir. Tripolis Antik Kenti'ni gezdikten sonra Buldan merkezin tarihi sokaklarını, konaklarını ve rengarenk evlerin bulunduğu caddeyi gezerek yörede üretilen buraya özgü ev tekstil ürünlerinden satın alabilir, buradan yola çıkarak Buldan merkeze yaklaşık otuz üç kilometre mesafedeki Denizli'nin güney ilçesinde bulunan yöreye özgü şarapların üretildiği şarap fabrikalarını gezebilir ve bu ilçede bulunan görülmesi gereken yerlerden olan Güney Şelalesi'ni görme fırsatını yakalayabilirsiniz.